Bismillahirrahmanirrahim. Evet, başına İstiklal Marşı da yazalım. İlk kıta olduğu için adını da koymuş olalım. İlk kıtada hatta burada bir kahraman ordumuza da geçmesi lazım. Onu da yazmakta yarar var. Burası nasıldı bilemiyorum benim şimdi örnek devamını böyle yazalım. Evet, farklı örnekleri var İstiklal Marşı'nın. Bu size gönderdiğim örneğin bir özelliği bu satır sonlarını eşitlemesiydi. O yüzden bazıları böyle üstünde falan kalabiliyor harflerin. Öyle olabiliyor ya da keşideler var mesela, bunlara uzun yaptığımız harflere keşide diyoruz. Satır düzeni olarak, satır nizamı olarak aralıkları iyi görünüyor. Harfler genelde hep satırların üzerinde, bu da iyi görünüyor. Birbirleriyle olan uzaklık, yakınlıkları ile ilgili bazı yerlerde biraz fazla açılmalar falan olmuş. <clears throat> Bu şimdi örneğe bakarak yazdığınız için önünüzdeki örnekte nasılsa o şekilde yazmaya gayret etmeniz gerekiyor. Bu önemli. Burada ben şimdi o açıdan değerlendirmeyeceğim. Sadece harflerinize bakalım. Evet, buradaki baştaki gaf iyi. Bu da iyi. Bu ra birazcık şunlardaki kadar kalın olsun. Biraz zayıf olmuş. Korkma derken gaftan mime geçiş birazcık böyle mim kaybolmuş görünüyor. Mimin şöyle belli olması lazım. Bir ileriye doğru bir çıkıntısı olsun. Sönmez derken sin ve vav harfi burada. O yüzden sinin 3 nokta olması lazım. Kısa kalmış. Evet, bu birleşim iyi. Burayı da çok açmayalım. Şafaklar derken bu ikisinin arası ve bu aralar bu kadar açık olmasın. Birazcık daha bunlar yakın olsun. Şın harfi burada. 3 nokta olması gerekiyor. Bunun dışında diğer iki harf arasındaki boşluklar makul ölçülerde olsun. Hani bir iki noktaya falan çıkmasın. Evet, dal harfi. Altı daha çok yatık olmuş. Daha satıra paralel. Evet, B, vav birleşimlerine bakın bunlarda. İkisi de birazcık şuraları bana geniş geldi. Birazcık daha kısalması gerekiyor gibi. Nun güzel. Bu iyi. Al sancak derken bu arayı da bu kadar açmamak gerekiyor. Kaf harfi de büyük olmuş sonda.
Biraz daha küçük olmalı. Şekli çok iyi yalnız. Evet, sönme. Burası bir H harfidir. Bu bağlantı çok iyi. Sonunda şöyle bırakıveriyoruz. H harfi oluyor. D çok büyük. Bu kadar büyük olmaz. Şu altı iki noktadır. Yukarıdaki gibi olsun. Yukarıda nerede vardı? Buradaydı. Onun küçüklüğü kadar olsun. Bakın bununla bu aynı büyüklükte bir harf. Nun iyi. Evet. Bu da büyük. Yurdumun. Bu birleşim iyi ama şu elif biraz ince uzun olmuş. Sola meyilli ve birazcık kalınlaşırsa daha iyi. Üstünde derken burada bir farklı şey var. Birleşim var. Burayı herhalde çok anlayamadınız. Karışmış. Sin iyi. İki tane, üç tane diş yan yana geldiğinde bir tanesini çıkıntılı yaparak şöyle üç tane dişli harf yan yana geldiğinde bir tanesini biraz uzun yaparak bu birleşim işini çözülmekte. Şu T bunun böyle olması gerekiyor. O örnekte nasıldı bilemiyorum şimdi. Dediğim gibi bakıp ona göre eğer farklı bir şey açıklayacaksam söylerim size. Böyle olmalı. Şu H'lere de dikkat edelim. Bunlar böyle bir yan duran yumurta gibi buradan başlayıp şu şekilde yapılıyor. Biraz sanki farklı bir hareket yapmışız. B, V birleşimlerine de bir bakalım. Bunların hepsinde sanki bir sorun var. Küçük bir tırnak, sonra Vav'a geçiş ve bu. Yani şu köşeler falan bazı. Bunlar da daha iyi. Bunlar da arası açık olmuştu. Evet, tüten derken bu birleşim iyi, birazcık büyük. Elif kısmı zayıf. Bu kalem kalınlığına göre daha güçlü olmalı. Kef işaretimiz de böyle. Bir S gibi. Sat vav bu gayet güzel. Bunlar bu tarafa yatık duruyor. Bunlar kalem fotoğraf açısından falan kaynaklanıyor olabilir, bilemiyorum. Ama bu kadar yatık değildir diye yapmamışsınızdır diye düşünüyorum. Bunlar bakın bu tarafa çok yatık. Yani benim şu anki çıkan kağıdımda resmen sağ yatık görünüyor. En son ocak. Burası cim elif birleşimi. Birazcık sat harfini de benziyor diye herhalde bunu karıştırmışsınız. Cim elif birleşimi burası. Kaf harfi de gene iyi ama büyüklüğü sorun. İçeriden iki nokta olur.
Şu kadar yeterli. Bu kalem kalınlığı hemen hemen aynı bizim. Evet, şu mimi biraz daha belirgin yapalım. Mim çok küt kalmasın. Şurasını da bu kadar uzatmadan bir de aşağıya doğru hemen bir kıvrımla yapalım. Evet, milletimin yıldızıdır. Satıra paralel değildir. Ra'nın açısıyla aynı paraleldedir bu. B, Ra birleşimine bakalım. Aynı paralelde. Bakın böyle ortadan ikişer nokta. Bu birleşim iyi. Parlayacak derken lam elif eliflerinin paralel olması lazım birbirine. Bir kısa elif olacak. Sonra bu alt kuyruğunu yapıyoruz. Sonra normal boyda bir elif yapıyoruz. Ama dediğim gibi bunlar birbirine paralel olmalı. Parlayacak. Bu da gene cim gaf birleşimi. Siz bunu sat gibi görmüşsünüz. Şöyle. Cim gaf birleşimi olacak. Evet, o benimdir, o benim. Evet, şu mim. Bunu dikkat edin. Az önce burada da söyledim. Şu mimlere de şey yapın. Örneğini dikkatli inceleyin. Şuradan da dal birleşimini bir inceleyin. Ancak derken nun, cim ve gaf. Bu kadar derin olmaz keşideleri. Rika'daki keşideler bir nokta yeterli. Bu kadar derin değil. Biraz fazla derin olmuş. Birazcık kısalabilir. Evet, bu söylediklerime dikkat ederek bir sonraki kıtayı çalışabilirsiniz. Bunu tekrar etmeye gerek yok şimdi. Özellikle uyardığım dal harfinin büyüklüğü, bazı bağlantılar, harflerin oranları, orantıları, onlara dikkat edelim. Bunun dışında ikinci kıtayı çalışabilirsiniz. Allah'a emanet olun.